Arkadaşlar ben Sarya. Bugün sizlerle birlikte tavşan yapacağım size. Bir tane gereken bir tane e, gereken her şeydi. Tuvalet kağıdının bitmiş kartonu gerekiyor. Bir tane yapıştırıcı gerekiyor. Bir tane siyah tahta kalemi, her renk olabilir. Bir tane de makas. E, bir tane de fan kartonu gerekiyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bir tane de beyaz kağıt gerekiyor. Biraz yırtılmış ama arkadaşlar. Zaten kulaklar için. Hadi arkadaşlar başlayalım. Gördüğünüz gibi şu an benim ee, hep arkadaşlar bunun adını unutuyorum. Tuvalet kağıdının kartonuyla çok güzel e, yani istediğiniz çok güzel şeyler oluyor bildiğiniz gibi. Ben de tavşan yapmaya karar verdim. Tavşan yapalım dedim bugün. Ve başlayalım. Ee, evet arkadaşlar. Ee, böyle fan kartonumuzun istediğiniz renk olabilir. Yeşil olabilir, pembe olabilir. Ben pembe seçtim. Benim rengimde de yapabilirsiniz. Hemen pembeyi böyle kesiyorum. Kestim. Tuvalet kağıdının. Şimdi arkadaşlar bu pembeyi kestik ya. Önemli yer burası. Hemen alıyorum. Bunu böyle sarıyorum. Anlaştık mı? Böyle sarıyorum. Ama ilk önce sar e, neyle yapıştıracağız? Şöyle. Ay kapağı düştü. Kardeşim oradan bana verir misin? Oraya koy. Şimdi arkadaşlar böyle güzelce yediriyorum yediriyorum. Hemen ben şöyle elimi koyarak rahat rahat bir şekilde yediriyorum. Size de göstermek istiyorum. Şöyle alıyorum. Yapıştıracağım güzel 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 yedirdim. Şimdi kestiğim şey var ya şu şekilde pankartını. Onu böyle dikkatli bir şekilde sarıyorum. Sarıyorum, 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 sarıyorum. Arkadaşlar biraz da fazlalıklar kalıyor. Ben onu biliyorum. Fazlalıklar da kalacak. O fazlalığı çıt diye keseceğim. Şurada çıt niye? <laughs> Neyse arkadaşlar şöyle keseceğim fazlalıkları. Ee, zaten şuradan böyle kesersem arkadaşlar bir dakika hemen kesiyorum. Ee, arkadaşlar bu arada bunlar biliyor musunuz? Şöyle kuklalar yapabilir. Hani şurasını böyle koyup tavşanınızı böyle oynatabilirsiniz. Çok güzel olur. Olmaz mı? Bence çok güzel olur. Şöyle şöyle şöyle. Arkadaşlar ben bu arada bunu yapmak için biraz çalıştım. Çalıştım sayılmaz ama direkt yaptım yani. Şu an şöyle bir de böyle fazlalık. Arkadaşlar fazlalıkları kesmezsek tavşanımız biraz uzun görünür. O yüzden hemen kesiyorum. Gerçek boyuyla görünsün. Arkadaşlar bu arada tavşanımız çok tatlı oluyor. Şöyle fazlalıkları kesiyorum. Benim bayağı fazlalık vardı arkadaşlar. Yapıştırayım. Tam yapıştırayım arkadaşlar.
Tam sürüyorum ve yapıştırdım mı? Arkadaşlar bazı yerlerde çok fazla fazlalık kalabiliyor. Kestim. Şu şekilde bir şeyimiz olabildi. Şu şekilde bir tane pembiş bir tane e, tuvalet kağıdımızın bitmiş rulosu. Rulo kağıdı yani. Bitmiş kartonunu şu şekilde pembeleştirdik. Fondip kartonumuzu sararak. Şimdi gözler için tahta kalem, ben size söylemiştim ya, tahta kalem, siyah tahta kalem gözler için lazım. Ya da arkadaşlar bunu siyah tahta kalem yerine böyle oynar göz de yapıştırabilirsiniz. Böyle aa, oynar çok eğlenceli olur. Şu şekilde. Bakın şu şekilde çok tatlı bir tane göz yaptım. Bir tane daha yapacağım. Böyle başka bir şey yok. Böyle sinirli sinirli. Şöyle bu da onun burnuşu. Size göstereceğim arkadaşlar. Bir dakika. Hı hı. Bıyıkları uzun olsun değil mi? Şu şekilde arkadaşlar. <laughs> Çok tatlı oldu değil mi? Ama kulakları yok değil mi? Bir şey eksik. Kulakları yok da kulak. Neyse. Ha, şu beyaz kağıdımız en son şuraya koyuyorum. Evet. Yine alıyorum pembe rulo kağıdımı. E, rulo kağıdı diyorum arkadaşlar. Akıl kalmadı ya. Bunun adı neydi? Ha, fon kartonumu alıyorum. Böyle bir tane uzun bir kulak çiziyorum şöyle. Tavşanın kulağı hani uzun oluyor ya, o şekilde. Uzak uzun kulak o kadar uzun değil. İşte ben bayağı uzun yaptım yalnız. Ay arkadaşlar. Biraz kulağı zor. Bana göre kulağı biraz zor oluyor. Arkadaşlar ya çok zor bu kulak yapmak var ya. Heh, şu şekilde. İyi, sen de git git. Şu şekilde yaptım. Şimdi beyaz. Bakın şimdi beyaz şurada alabilirsem. Beyaz rengimi aldım. Bunu içine yapıştıracağım beyaz şeyde, kulağa da. Şu şekilde çok küçük yapıyorum beyazımı da. Şu şekilde kesiyorum. Şu şekilde. Çizerek de kesebilirsiniz onu sonra. Böyle arkadaşlar şu şekilde kestim. Şu şekilde kestim. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi bu var ya pembe. Pembe, pembenin içine şu şekilde yapıştıracağım. Yapıştırıcım yine bana lazım yapıştırıcı diyordu. Beni ne kadar kullandı sarıya sarıya şimdi öyle diyordu. Neyse. Tükürüğüm önünde kaldı. Neyse şu şekilde beyazı yapıştırıyorum. Şu şekilde alıyorum. Şu şekilde. Yaptık kulağını, çok tatlı. Şimdi de hemen yapıştırıyorum kulağını. Şu şekilde siliyorum yapıştırmak için. Sürdüm. Hemen böyle bir tatlı yaptım şu şekilde. Diğer kulağını yapacağım arkadaşlar. Bu arada sanki bu tavşan böyle yan yan bakıyor bana. Bir şeye sinirlenmiş ama neye?
Kulakları arkadaşlar bu arada aynı olsun. Ben aynı yapamıyorum ama aynı yapacağımı da zannetmiyorum. Mesela çok kötü oldu. Arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada size bir şey söyleyeyim. Baksanıza ne kadar şey yapıyorum. Kulaklar biraz arkadaşlar kulak çizebilirsiniz. Ondan sonra makasla böyle üstüne kesebilirsiniz. Şöyle şu şekilde bakın. Kulağını yapıyorum ben. Böyle kötü yerlere de kıs kıs yap. Şu şekilde. Ve biraz tombul olduğu diğerinden arkadaşlar. Ben böyle eğrik bürük yapabilirim. Böyle kulaklarını aynı yapmayabilirim. Ama siz aynı yapın. Neyse. Beyazımı da tekrar kestim. Aldım. Aldım arkadaşlar. Sürdüm sürdüm arkadaşlar. Çok iyi sürün sürün sürün. Sonra şöyle yapıştırın. Arkadaşlar ben de biliyorum bu tombul oldu diğerinden ama biraz e, makasımla şey yapayım. Biraz daha küçülteyim onu. Tombulluğunu altalım. E, hemen aldığım makası şeyimi yapıştıracağım. Böyle şu şekilde yapıştırdım arkadaşlar. Dikkatli. Heh, size gösteriyorum. Hazır mısınız? Tata. Ama ellerini unuttuk. Patilerini. Küçük patileri yok. Hı, şimdi arkadaşlar diyorsunuz bu sarıya patisiz el mi olur diyorsunuz. Patisiz bir tavşan mı oluyor olur diyorsunuz. Şu şekilde bir tane tavşanımız oldu. Çok tatlı olmadı mı arkadaşlar? Bu arada arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Benim adım tavşan nasıl güzel olmuş değil mi arkadaşlar? Böyle kukla diye de oynatabilirsiniz. Küçük kardeşinize böyle oynatıp onu güldürebilirsiniz. Böyle komik şeyler söyleyerek tavşanla. Arkadaşlar bu arada e, bunu beğendiyseniz kanalıma abone olup like etmeyi unutmuyorsunuz. O da like etmeyi unutmuyorsunuz arkadaşlar. Görüşürüz.